Bozkurtların Ölümü on yedinci Bölüm. Tüng Yabgu'nun Çerileriyle Karşılaşma. Kara Kağan'ın elçileri ertesi gün Tüng Yabgu tarafından yapılacak bir teftişte bulunmaya çağrılmışlardı. Kağan ordusunu gözden geçirecek ve elçilere de bunu gösterecekti. İlk önce yaya olarak kılıç talim yapan bahadırları gördüler. Karşılıklı onar kişi bir davulcunun davula vurduğu ahenkli tokmak sesine uyarak kılıçla vuruşuyorlardı. Tokmağın bir inişinde bir taraf karşısındakilere kılıç indiriyor, karşısındakiler de hep birden kalkanla siper alıyorlardı. Tokmağın ikinci vuruşunda berikiler saldırışa geçiyor, öncekiler siper alıyorlardı. İyi giyimli, çelik zırhlı olan bu çeriler iyi kılıç vuruyorlardı. Tüng Yabgu Kağan vuruşan bu yirmi bahadırı elçilere tanıttı. Bu on kişi Türgiş bahadırlarıdır. Karşılarındakiler de Oğuzlardır. Hepsi de yüzbaşı ve onbaşılardır. Savaşa sınanmış seçme çerilerdir. Kara Kağan'ın üç elçisi bu kılıç talimine zevkle bakarlarken şırak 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 diye ahenkli ve hoş bir ses çıkıyordu. Bu güzel vuruştan sonra elli kadar atlının iki takım halinde yaptığı kargı talimini seyrettiler. Bunlar da büyük bir ustalıkla karşılıklı kargı kullanan Çinliler ve yağma çerileriydi. Daha ötede birbirlerinin rakibi olan Argu ve Tusi nişancıları ok talim yapıyorlardı. Tüng Yabgu Kağan'ın ordusunda bütün uruklardan, boylardan çeriler vardı. Tungateyin çevresine bir daha bakındıktan sonra Kağan'a sordu. Yüce Kağan, ordunda iyi çeriler olduğu görülüyor. Her boyun bahadırları burada toplanmış. Yalnız aralarında Suudakları göremiyorum. Kağan gülümsedi. Suudaklar çerilik etmez. Onlar yalnız alışveriş etmesini bilirler. Suudaklar Türk değildir. Sonra üç elçinin yüzündeki sorguyu görerek ilave etti. Batı Türklerindeki Suudaklar, Doğu Türklerindeki Çinliler gibi zararlı değildir. Hem sayıları azdır, hem de ayrı devletleri yoktur. Tüng Yabgu Kağan elçilere kendi ordusunu gösteriyor, birçok şeyleri tam anlatıyordu. Bir aralık durarak sordu. Tungateyin, benim çerimle kılıç oynamak, ok atmak, güreşmek, yarışmak ister misiniz? Çin'e yaptığınız akını Kül Erteyin'den dinledim. Yüce bahadır kişiler olduğunuz anlaşılıyor. Tungateyin yere diz vurdu. Buyruk senindir Kağan. Ertesi günü Tüng Yabgu Kağan'ın otağı önünde iki Kağan'ın bahadırları karşılaştılar. Dede Korkut Tanrı'ya yakarış yaptıktan sonra oyunlara başlandı. Batı Türklerinden üç bahadıra karşı Tungateyin, İşbara Alp ve Böğü Alp çıkarak kılıçla vuruştular.
Tunga Teyin'e karşı Tüng Yabgu Kağan'ın yeğeni Börü Teyin çıkmıştı. yirmi yaşlarında canlı ve gürbüz bir yiğit olan Börü Teyin görülmemiş bir hızla kılıç kullanıyordu. Uzun bir çarpışmada Tunga Teyin'le yenişemediler. İşpara Alp'a karşı Tümenbaşı Bugaç Bey çıktı. Onlar da yenişemediler. Böğü Alp'a karşı Aslan Tarkan çıktı. Yalnız Tüng Yabgu ile beylerinin değil, Doğu Kağan'ı elçilerinin de şaşırmış gözleri önünde Yüzbaşı Böğü Alp hiç umulmayan bir ustalık çarp- çarpışarak Arslan Tarkan'ı yendi. Hiçbir yerden bir ses çıkmamış. Böğü Alp'a karşı Aslan Tarkan çıktı. Yalnız Tüng Yabgu ile beylerinin değil, Doğu Kağan'ı elçilerinin de şaşırmış gözleri önünde Yüzbaşı Böğü Alp hiç umulmayan bir ustalıkla çarpışarak Arslan Tarkan'ı yendi. Hiçbir yerden bir ses çıkmamış, kimse bir söz söylememişti. Yalnız Yumru kendi kendine taş yerinde ağırdır dedi. Sıra ok atmaya gelmişti. Karakaan ordusundan İşpara Alp, Böğü Alp, Yamtar, Karpak, Gümüş ve başka iki er ok atacaklardı. Batılılardan on kişi çıkmıştı. Yakından başlayarak uzak hedeflere doğru ok atılıyor, biraz aksayanlar karşılaşmadan çıkarılıyordu. Doğuluların umudu İşpara Alp'taydı. Batı Türklerini bu kadar keskin bulacaklarını hiç ummamışlardı. Tunga Teyin'in aklında hep Kürşat geçiyordu. Zaman geçip atışmalar güçleştikçe nişancılar birer birer meydandan ayrılıyorlardı. Doğululardan yalnız İşpara Alp'la Böğü Alp kalmıştı. Batılılardan altı kişi vardı. Bu sekiz kişi her hedefe, her oku şaşmadan değiştiriyorlar. Nihayet kıpırdayan hedefe ok atmaya başlamışlardı. Batılılar her hedefi vuruyor ve nişancılığı kazanacağa benziyorlardı. Nitekim öyle oldu. Uzun atışlardan sonra ancak bir tanesi daha ortadan çekilerek beş kişi kaldılar. Ve bu beş nişancıyla İşpara ve Böğü Alp bir türlü yenişemediklerinden atıcılığa son verildi. Bu sefer taş yerinde ağırdır diyen yalnız Yumru değildi. Tunga Teyin de aynı şeyi mırıldanıyordu. Şimdi güreşler yapılıyordu. Doğululardan Böğü Alp, Yamtar ve Gümüş çıktılar. Batılılardan birçok güreşçi çıkmıştı. Fakat Kağan'ın buyruğuyla en usta olan üç tanesi kalarak öbürleri çekildiler. Doğuluların umudu Yamtar'daydı. Fakat Yamtar bütün gücüne ve ustalığına rağmen uzun bir güreşten sonra yenilince Doğuluların canı sıkıldı. Hele İşpara Alp çok üzüldü. Çünkü karnı tok olan Yamtar'ın bu sefer yenilmeyeceğini Kara Kağan'a söylemişti. Gümüş de pek çabuk yenildi. Böğü Alp ötekende kimse bilmediği halde yaman bir güreşçi olduğunu herkese gösteriyordu.
İlk önce kendi payına düşen bir güreşçiyi sıkı bir tutuştan sonra yendi. İkinci olarak Gümüş Yenen'le karşılaştı. Onu da yendi. Fakat Yamtar'ı yenen ve ondan daha iri olan Karluk güreşçisiyle tutuşmak hiç de kolay olmadı. Tuttuğu yeri koparan bu Karluk yiğidi yalnız güçle değil ustalıkla da iş görüyordu. Koca Yamtar'ın bileğini inciten bu korkunç güreşçi Böğü Alp'ın bir yerini kırar diye Doğuluların içini ürküttü. Fakat yüzbaşı onun boyuna, ağırlığına, gücüne hiç aldırmadan başa baş çetin bir güreş yapıyordu. Herkes Böğü Alp'ı beğenmişti. Onun eşsiz, yavuz bir güreşçi olduğunu herkes anlamıştı. İri Karluk bir defa Böğü Alp'ı belinden kavradığı halde kaldırıp yere çalamamış. Aksine bir defa Böğü Alp onu yere çarpmıştı. Güreş uzadıkça hızlanıyor, hızlandıkça sertleşiyordu. Yamtar bileğinin acısını unutmuştu. Şimdiye dek Ötüken'de yüzbaşı Böğü Alp'e ne diye güreşlere katılmazdı diye düşünüyordu. Tunga Teyin'le İşbara Alp yan yana durmuşlar, içlerinden heyecan duyarak seyrediyorlardı. Umulmadık bir anda Böğü Alp'ın koca Karluk güreşçisini kavrayarak yere attığını ve omuzlarını yere değdirerek güreşi kazandığını gören binbaşı İşbara Alp Tunga Teyin'e döndü. Gözlerinin içi gülerek ona "Taş yerinde ağırdır Teyin" dedi. Sıra at yarışlarına gelmişti. Kağan'ın otağı önünde kalkacak olan atlılar dört beş bin adım ileride dikilmiş olan tuğları kaparak yeniden otağa geleceklerdi. Batılılardan yirmi atlı yarışa giriyordu. Doğululardan önce Böğü Alp çıkmış, ardından onbaşı Sançar, onbaşı Alka, onbaşı Yağmur ve üç er gelmişti. Tunga Teyin Batılıların ünlü atlılarına karşı yarışı kaybedeceklerini sanıyor. Yalnız onbaşı Alka'dan bir şey umuyordu. Yumru ise yüzbaşı Böğü Alp'ın bu yarışı kazanacağından emindi. Atlılar dizildiler. Davulun tokmağı üç defa kalkıp indi. Üçüncü gümleyişten sonra yirmi yedi atlı kamçılarını şaklattılar. yirmi yedi at yıldırım gibi fırladı. Bir müddet talim yapıyormuş gibi hepsi bir hizada koştular. Sonra yavaş yavaş geride kalanlar oldu. Batılılar arasında Tüng Yabgu Kağan'ın oğlu Töreteyin de vardı. Önce onbaşı Sançar'la onbaşı Alka Batılılardan dört kişi en önde gidiyorlar. Bunların biraz ardından da Türeteyin'le onbaşı Yağmur geliyorlardı.
En geride Batılılardan bir binbaşı yarışıyor. Yüzbaşı Böğü Alp bunun bir at boyu ilerisinde bulunuyordu. Yolun yarısına doğru Alka hepsini geçti. Sançar kendisiyle birlikte koşan dört batılıyı geçirmemek için uğraşıyor fakat başaramıyordu. Dört batılı yavaş yavaş kendisini geçiyorlardı. Türeteyin'le onbaşı Yağmur atbaşı beraber koşuyorlar ve Sançar'a yetişiyorlardı. Böğü Alp adeta yırtınıyor ve birer birer öndekileri geçiyor. Ardındaki batılı binbaşı da onu kovalıyordu. Şimdi Doğuluların üç erinden ikisi arkada kalmışlardı. Tuğlara yaklaşırken onbaşı Alka en öndeydi. Alka tuğlardan birini kaparken bir uğursuzluk oldu. Kavradığı tuğu yere düşürdü. Ötike'nin en iyi binicisi olduğu için hemen atından yere sıçrayarak düşürdüğü tuğu kaptı. Fakat bu sırada ikinci olarak gelen batılı Bahadır'ın atı ile çarpışarak yere düştü. Başı hızla bir taşa vurdu. Bayıldı. Atlılar birer birer tuğları kapıp döndüler. Son gelen yarışçı Doğuluydu. Kendi umutları olan onbaşı Alka'yı yerde görünce atından atladı. Ayıltmak için yüzüne kamçısıyla yavaşça vurduktan sonra onu kucaklayıp atına bindirdi. Eline tuğ ve kamçıyı vererek haykırdı. Onbaşı, yarışı kaybediyoruz. Yarışı kazandıktan sonra istersen öl ama şimdi bayılma. Ve Alka'nın atına kırbaçla sert bir vuruş yaptı. Yarı ayılmış olan Alka dolu dizgin koşmaya başlarken kendisi de hiç umudu olmadığı halde atına binerek yarışa devam etti. Dönüşte yarış kızışmıştı. Şimdi en önde altı batılı koşuyor. Bunların ardından da onbaşı Yağmur'la Sançar ve Türeteyin geliyorlardı. Daha geride Böğe Alp beş batılı ile çekişiyor. Bunların hemen arkasında da onbaşı Alka canını dişine takarak yarı baygın bir halde uçuyordu. En geride Alka'yı ata bindiren yiğit at koşturuyordu. Yolun yarısına varırken yüzbaşı Böğü Alp ve Alka öt- ötekilerini birer birer geçmeye başladılar. Böğü Alp korkunç bir hal almıştı. Yağmur'la Türeteyin ve Sançar'ı geride bırakmışlardı. Şimdi Türeteyin ve onbaşı Yağmur birer birer ötekilerini geçiyorlardı. Biraz sonra onbaşı Yağmur'un teyini ve önündekilerin hepsini geride bırakarak başa geçtiği görüldü. Yüzbaşı Böğü Alp da ötekilerini geçiyor. Onbaşı Alka ise onun hemen ardından geliyordu. Bunların ardından Batılılar hemen hemen bir hizada koşuyorlardı. Sançar çok geride kalmıştı. Doğulu üç er en geride kalmamak için birbirleriyle sıkı bir yarışa tutuşmuşlardı. Birdenbire Yüzbaşı Böğü Alp'ın atı ile birlikte yuvarlandığı görüldü. At çatlamıştı.
Alka yavaş yavaş Yağmur'a yetişiyordu. İki doğulu onbaşı en önde atbaşı beraber gidiyorlar. Arkalarından gelen Teyin'le öteki batılıları geçirmemeye çalışıyorlardı. Bir aralık Yağmur Alka'nın kamçısını düşürdüğünü ve atının yelesine doğru kapandığını gördü. Alka'nın atına sert bir kamçı vurarken bağırdı. Alka, tuğu sıkı kavra, bayılmamaya çalış. Alka'nın atı, sahibi kendisini idare edemediği halde yıldırım gibi koşuyordu. Alka başını atın yelesinden kaldırmıyor. Fakat tuğu sımsıkı tutuyordu. Tüng Yabgu Kağan'ın oğlu çok yaklaşmıştı. Fakat bir türlü arayı kapatamıyordu. Teyin'in ardından on dokuz batılı geliyordu. Öteki bütün doğulular arkada kalmışlardı. Böğü Alp ise yalnız geride kalmış değil, yaya kalmıştı. Sançar geride kalmış olan doğuluların en önündeydi. Hiç olmazsa bir batılıyı geçmek için atını kamçılıyor, her şeyi yapıyor fakat geçmek şöyle dursun, aradaki açıklığı bile koruyamıyordu. Yarışın bitmesine üç dört yüz adım kalmıştı. Yağmur'la Alka hala at başı gidiyorlardı. Teyin hemen arkalarındaydı. Yağmur yorulmuş, bunalmıştı. Fakat yüzü her zaman olduğu gibi gülümsüyordu. Bir aralık Alka'nın yana doğru kaykıldığını gördü. O ne? Alka Ötüken'in en iyi binicisi olan Alka. Kolları arkadan bağlı olduğu halde Çin'den Ötüken'e kadar attan düşmeden kaçan Alka. Şimdi atından mı düşüyordu? Onbaşı Yağmur at üstünde yıldırım gibi gittikleri halde Alka'yı omuzundan kuvvetle tutarak atının yelesine bıraktı. Alka'nın çıkış gözleri kapanmıştı. Alka'nın çakır gözleri kapanmıştı. Bayılmış olduğu anlaşılıyordu. Yağmur yeniden haykırdı. Tuğu sıkı kavra. Yarış bitiyordu. Türeteyin iki doğulu onbaşıyı geçememişti. İkisi birden aynı hizada birinci olarak yarışı bitirmişlerdi. Onbaşı Yağmur hemen atından atlayarak Kaan karşısında yere diz vurdu. Birincilik tuğunu dikti. Teyin de atından atlamıştı. Üçüncülük tuğunu dikmek için Alka'nın gelip ikincilik tuğunu dikmesini bekliyordu. Dördüncü, beşinci ve sonrakiler de hep gelmişlerdi. Fakat Alka hala atından inmemiş, başını da kaldırmamıştı. Tuğu sıkı sıkı tutuyordu. Tunga Teyin'le İşbara Alp yanına gidip attan inmesi buyruğunu verdikleri zaman hiçbir cevap alamadılar. Yola düşüp yaralandığını en son gelen atlıdan öğrenince tuğunu dikmek üzere elinden almak istediler. Fakat Alka o kadar sıkı tutuyordu ki alamadılar. Tunga Teyin ayıltmak, kımız vermek için başını kaldırmak istedi. Yarışı kazanan Alka'nın daima dalgın bakan çakır gözleri şimdi eskisinden daha dalgın bakıyordu. Alka'nın gözleri artık Tunga Teyin'i görmüyordu. Onbaşı Alka yarışı kazandığını da bilmiyordu. Onbaşı Alka doğulular ün kazansın diye ölmüştü.
Yamtar'ın tartışması. Doğu Kağan'ın elçileriyle elçilerin mahiyetinde çok konukseverlik gösteriyorlardı. Her gün toya çağrılıyorlar. Arada bir Tüng Yabgu Kağan şölen veriyordu. Hatta bir şölenin sonunda binbaşı İşbara Alp, Batı binbaşılarının Barman Bey'le ant içerek kan kardeşi olmuştu. Barman Bey, Tüng Yabgu Kağan'ın eniştesi olduğu için Batı'da sözü geçen sayılan bir bahadırdı. Batılıların konukseverliğinden en çok sevinen ve faydalanan onbaşı Yamtar'dı. Kırk gün böyle doyduktan sonra güreş tutsaydım sırtım yere gelmezdi ama neyleyim ki güreşler erken yapıldı diye kendi kendine söyleniyordu. Burada en yakın arkadaşı ve onbaşı onbaşı burada en yakın arkadaşı ve andaşı onbaşı Sançar olduğu için ondan hiç ayrılmıyor, toylarda onunla yan yana oturuyor. Tok gözlü olan Sançar'ın payına düşenin yarısını da kendisi yiyordu. Kımızın, ayranın, etin, kurutun, yemişin sayısı yoktu. Doğrusu bu Batı Türkleri bay kişilerdi. Bir sabah Yamtar'la Sançar kendilerini konuklayan onbaşı Derse ile gezerlerken ulu bir ağacın altında bir kalabalık gördüler. Aksakallı iki koca bozuk bir Türkçe ile çevrelerinde toplanmış olanlara bir şeyler anlatıyorlardı. Yamtar Derse'nin yüzüne baktı. Bozuk bir dille konuşan bu garip kılıklı adamlardan bir şey anlayamamıştı. Onbaşı Derse, bunlar Rum ülkesinden gelmiş papazlardır dedi. Ne Yamtar ne Sançar bir şey anlayamamışlardı. Rum ülkesi mi? Şimdiye dek böyle bir ülke duymamıştım. Rum ülkesi batıda büyük bir ülkedir. Çevresinde büyük denizler varmış. Bizans diye bir şehirleri varmış ki içindeki kişilerin sayısını kimse bilemezmiş. Papaz ne demek? Papaz onların saygı gören kişilerine derler. Bizim kamlar gibidir. Kendi tanrılarının buyruğunu bildirir. Onbaşı Yamtar çok ilgilenmişti. Papazlara yaklaştılar. Onlar çevrelerindeki Türklere Tanrı'dan, İsa Yalvaç'tan, Meryem'den bahsediyorlardı. Yamtar bir müddet dinledikten sonra merakı büsbütün artmış olduğu halde papazların birine sordu. Bana bak koca, Yalavaç deyip duruyorsun. Yalavacın ne demek olduğunu bana söylesene. Yalavaç Tanrı'nın elçisidir. Yamtar'ın şaşkınlıktan gözleri açıldı. Ne? Tanrı'nın elçisi mi? Tanrı Kaan mı ki elçisi olsun? Tanrı bütün yerlerin, göklerin, insanların, hayvanların Kaan'ıdır. Yamtar biraz daha şaşırdı. Bizim Tanrımızın elçi gönderdiğini hiç işitmemiştim, dedi. Sançar'a dönerek sordu. Sen işittin mi? Hayır. Rum papazı ağır ve yavaş bir sesle cevap verdi.
Sizin tanrınız bizim tanrımız diye bir ayrı ayrı tanrılar yoktur. Tanrı birdir. O da bütün insanların tanrısıdır. Yamtar büsbütün şaşırarak sordu. Tanrı bir midir? Bizim tanrımızla Çinlilerin tanrısı bir midir? Papaz gülümseyerek evet cevabını verdi. Yamtar'ın aklı bu işlere bir türlü yatmıyordu. Öyleyse biz Çinlilerle savaşırken bu tanrı hangimize yardım eder? Tanrı savaşanlara yardım etmez. Çünkü bütün insanlar kardeştir. Kardeşini öldürenleri Tanrı sevmez. Ne dedin? İt sürüsü kadar Çinlilerin hepsi benim kardeşim mi? Ulan sen delirdin mi? Bu kadar kardeşi hangi ana doğurabilir? İnsanlar kardeştir. İsa öyle söylüyor. İsa da kim oluyor? Tanrı'nın elçisi ve oğlu. Yamtar az kalsın yere yuvarlanacaktı. Bir müddet söyleyecek söz bulamayarak yanağını kaşıdı. Sonra papaza sordu. Bu İsa senin Yalvaç dediğin adam mı? Evet. Tanrı'nın oğlu olduğuna göre çok ulu kişi olmalı. Elbette. Boyu elli kulaç var mıydı? Hayır. İsa Yalvaç da senin benim gibi bir kişiydi. Yamtar papaza keskin keskin baktı. Bu sakallı koca doğru mu söylüyordu? Bunu bir türlü anlayamıyordu. Yeniden sordu. Tanrı hangi katunla evlendi de bu İsa Yalvaç doğdu? Tanrı hiçbir katunla evlenmedi. Tanrı evlenmez. Artık Yamtar'ın canı sıkılmıştı. Bu bön koca neler söylüyordu? Bağırarak sordu. Bana bak koca, benimle doğru konuş. Tanrı evlenmediyse bu Yalvaç anasız mı doğdu? Hayır, anası vardı. Onu Meryem doğurdu. Bu Meryem Tanrı'nın katunu değil miydi? Değildi. Ama İsa'yı doğurdu, değil mi? Doğurdu. İsa da Tanrı'nın oğlu. Evet. Yamtar yüzünü göğe kaldırıp söylenmeye başladı. İsa Tanrı'nın oğlu. İsa'yı Meryem doğurdu. Ama Meryem Tanrı'nın katunu değil. Tanrı İsa'nın babası, İsa'nın anası babası var. Babası Tanrı, anası Meryem. Ama Meryem Tanrı'nın katunu değil. İsa, onbaşı Yamtar sözlerini bitiremedi. Gık demeden bu tartışmayı dinleyen onbaşı Sançar bu mantıksızlıkların sinirleri bozularak meşhur kahkahasını savurmuştu. Papazla çevrelerindeki Türklerin gözleri birden Sançar'a çevrildi. O her zaman yaptığı gibi böğürlerini tutarak gözlerinden yaşlar akarak katılıyor, kahkahalar arasında da kesik kesik şöyle bağırıyordu. Tanrı ile Meryem evlenmeden bu Yalvaç nasıl doğar be? Herhalde bu bunağın tanrısı Meryem'in otağına gizlice girdi de Karakağan duymasın diye bizden saklıyor. Yoksa onun sonucu da kara budağın sonucuna benzerdi. Yamtar bu gürleyen kahkahalar arasında yine yere düşmüş olan Sançar'ı onbaşı Dersen'in yardımıyla bir ata bindirip bağlamaya çalışırken bağırdı.
Bana bak koca papaz, Türk tanrısı Türk yasasına aykırı iş yapmaz. Sizin tanrınız Ötüken'e gelirse işi yamandır. Ötüken yolunda. Kara Kağan'ın elçileri Batı elinde iki ay kaldıktan sonra Ötüken'e dönüyorlardı. Tungateyin Batı Kağan'ıyla üç defa gizli görüşme yapmış, kendi Kağan'ına götürmek üzere bir de biting almıştı. Batı elinde çok büyük konuvers- konukseverlik görmüşler, Batı Türkleriyle kaynaşmışlardı. Gerek Kağan, gerek Katun, gerekse beyler hem Kara Kağan'la İçin Katun'a hem de kendilerine çok büyük hediyeler vermişlerdi. Batı'dan Ötüken'e birçok atlara yüklenmiş değerli hediyeler götürüyorlardı. Fakat onbaşı Alkay'ı, dalgın bakışlı Uygur Alkay'ı orada bırakmışlardı. Kılıçta, güreşte yüzlerini ak eden yüzbaşı Böyü Alp'ın değeri aralarında artmıştı. Tungateyin de yarışı kazanan onbaşı Yağmur'a iyi koşumlu güzel bir at bağışlamıştı. At uşağı Yağmur'u yine yan yana getirdiği Gümüş'e at çatlamamış olsaydı Böyü Alp'ın mutlaka yarışı da kazanacak olduğunu söylüyor. Gümüş ise Alka ile Yağmur'a yetişmesine imkan olmadığını, ancak üçüncü gelebileceğini ileri sürüyordu. Aylı bir gecede konaklamış oldukları su başında dinleniyorlardı. Tungateyin, İşpara Alp ve Böyü Alp otlara bağdaş kurmuşlar, konuşuyorlardı. Konu Ötüken'le Batı elinin ölçtürülmesi, iki Türk kağanlığının birleşmesi ve Ötüken'in bu yıllarda çekmekte olduğu sıkıntı ve yoksulluktu. Söz döne dolaşa kendi evlerine geldi. Sonra bir aralık Tungateyin'in bir sorusu üzerine İşpara Alp kendi onbaşılarını anlatmaya koyuldu. Onların erdemlerini birer birer saydıktan sonra ben onbaşı Pars'ı ötekilerden üstün görürüm. Uslu erdir, iyi düşünür dedi. Tungateyin'le Böyü Alp aynı zamanda onbaşı Pars mı diye sordular. Onbaşı Pars adı Tungateyin de Böyü Alp'ı da çok ilgilendirmişti. Tungateyin Şenking'le vuruşan Pars'ın adını işitmişti. Böyü Alp ise Kıraç atının yanında dönerken gördüğü dört atlıyı ve onların arasındaki onbaşı Pars'ı hatırlamıştı. Tuluhan'ın yanından gelen bu dört kişiden birinin Çinli olduğu yüzbaşının aklına gelince yeniden içini bir kurdun kemirmekte olduğunu duydu. Beyninden yıldırım hızla düşünceler geçiyordu. Şu işi Tungateyin'e, İşpara Alp'a açmalı mı, açmamalı mı? Buna karar veremiyordu. Açmanın doğru olacağını bildiği halde içinden gelen bir ses ona açmamasını buyuruyor. Bundan da Böyü Alp bunalıyordu.
Binbaşı bu onbaşı Pars'a güvenen çok mudur diye sordu. İşbaralp böyle bir soru ile karşılaşacağını hiç düşünmemişti. Güvenim çoktur. Ötüken'e dönünceye kadar evimi onbaşı Pars'a ısmarladım diye cevap verdi. Arada bir sessizlik oldu. Sonra İşbaralp birdenbire aklına bir şey gelmiş gibi sordu. Onbaşı Pars'ı tanır mısın? Bir defa uzaktan gördüm. Böğalp düşünüyordu. Acaba Tuluhan, Kara Kağan'a karşı bir isyan mı hazırlıyordu? Onbaşı Pars, İşbara Alp'ın buyruğunda olduğuna göre acaba İşbara Alp da bu işin içinde miydi? Tuluhan böylece tuğ kaldırırsa acaba iyi mi olurdu, kötü mü? Şu Çinli İçin Katun'la Şenkin Kara Kağan'ı yanlış yola doğru yürüttükleri için acaba Tuluhan tarafını tutmak Ötüken için yerinde olmaz mıydı? Sonra birdenbire Kıraç Ata'nın sözlerini hatırladı. Kıraç Ata, Kara Kağan'ı tasa öldürecek demişti. Böğü Alp başını göğe kaldırdı. Kıraç Ata'yı yeniden görüyor gibiydi. bin üç yüz yıl sonra dirileceksiniz demişti. Adınız dünya batıncaya kadar unutulmayacak demişti. Bir ırmağın kıyısında dövüşeceksiniz demişti. Büyük günler yaklaşıyor demişti. Bu son sözler aklına gelince yüzbaşı heyecanlanır gibi oldu. Sonra birdenbire ötekilere, Kıraç Ata adını işittiniz mi diye sordu. Bu soruya Tungateyin evet, İşbaralp hayır diye cevap verdiler. Sonra pek uzun bir susma oldu. Üç elçi birbirinden başka şeyler düşünüyorlardı. Üçünün de düşündüğü şey kötü şeylerdi. Ayrı yollardan aynı sonuca varıyorlardı. Üçünün de bilmediği tek şey şuydu. Hepsi bu kara düşüncelerde kendisini yalnız sanıyor. Arkadaşlarının da beyninden korkunç şeyler geçtiğini bilmiyordu. Susuyorlardı. Güzel aya, parlak yıldızlara hiç bakmıyorlardı. İleriye dalmış olan gözlerinin de bir şey gördüğü yoktu. Yalnız düşünüyorlardı. Nöbetçi olan onbaşı ve erlerden başkaları ise otlara uzanmışlar, uyuyorlardı. Yan yana uzanmış olan Yumru ile Gümüş, Batı Kağan'ı önünden yapılan oyunlar için uzun uzun konuşmuşlar, yorularak dalmışlardı. Bir aralık Yumru gözlerini açarak Gümüş'e döndü. At çatlamasaydı yüzbaşı Böğü Alp birinci gelecekti dedi. Gümüş hafif uykusu arasında bu sözleri duymuştu. Gözlerini açmadan cevap verdi. Hayır, at çatlamasaydı Yağmur'la Alkan'dan sonra üçüncü gelirdi. Evet.